Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Turkish Backrooms oynuyoruz. Hadi başlayalım. Düzelmezse şu an küfür edeceğim. Bugün biraz fazla küfür edeceğim abi. Lan! Oyun çöktü. Vay, yemin ederim oyun gitti. Oyun gitti. Oyun. Oyun kendine gel oyun. Oyun. Oyun kendine gel oyun. Oyun Allah'ını seviyorsan kendine gel. Ha tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Oyun niye burada kasıyor? Oğlum ben niye böyleyim? Benim Heh. Biraz küfür edebilirim arkadaşlar. Küfür ettin diye bir şey yazmayın ha. Kimse yok ya. Lan yanlış şey dedim. Anne! Nerede o? Anne. Ya anne. Kim lan bu? Ananı. Şurada çok var. Abi niye böyle burada kasıyor? Benim şeyim niye böyle? Allah'ını seversen. Gel gelemiyorum ha. Gel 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 gel. Gel gel gel. Anana! Gel! Geliyor! Geliyor! Oo! Aa! Aa! Abi. Ödüm koptu. Gelin lan oraya. Gel lan. Ağzını lan. Ağzınızı edeceğim oğlum. Bekleyin lan. Gelin lan. Gel. Gel hadi. Ha? Kim lan o? Ha? Aa! Gelme boşver. Şaka yaptım, gelme. Git. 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 Kaç. Oradan çık. Aa! Gerizekalı. Anne. Kaç. Anne. Ha, git öyle, aferin. Şöyle kaçabilir miyim? Sağ. Hı? Ha, kıyafet. Giyelim şunu. Niye giyemiyorum? Heh, fener de geldi. Oyun düzeldi. Yani şu an bir şey altıma sıçarım. Bir şey gelirse önüme. Lan V I P istemiyorum. Nereye geldik? Aha. Aha. Ben nereden gittiğimi bilmiyorum. Unuttum ben. Ha tamam. Yalan bu. Oğlum ben ekranımı niye şey yapamıyorum? Anasını.
Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Tamam tamam. Aa. Aa. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Nerede bu mallar? Heh. Silah tuttu bana. Yürü git. Yürü git yürü git. Git git gerizekalı. Ananı. Ananı. Seni. Allah'ım yarabbim. Ya şunu kapatıyorum ben ya. Allah Allah. Ben seni kapatmak istiyorum. Yürü git. Aferin. Şöyle gidelim. Şöyle yapalım. Bunu açmam dikkatim bozuluyor. Anne boşver. Tofaş var lan. Arkamı dönerim ağzına ederim. Şerefsize bak şeref. Bak. Şuna bak. Şerefsiz. Oradan gelirse valla. Söverim ha. Ee. Git yürü git. Hı. Ben şöyle geçeyim. Görmedin ya, görmedin. Nerede çıkacak? Tek oraya bas. Bakayım. Havada öldüm ama. Ne ezeceğim mi beni üstüme? Bir şey yapamazsın kaldım ama gerizekalı. Ana alan orada mı? Bakayım. Evet, ana alan orada. Hop sana şöyle çalım attım. Yürü git ağzına ederim. Yok yok görmedin. Hah, aferin. Ne oluyor lan? Ha? Selektör yapayım mı size selektör? Lan sen buraya nasıl çıktın? Mal. Selektör yapacağım onlara, gelemesinler. Kim lan o? Abi bir şey yapmadım. Gel lan. Hoppa! Bir şey yok, bir şey yok. Abi ya. Yürü git. Gel. Aa dur bir şey yapacağım ona. Tabii olursa. Zeka bu zeka. Gel gel. Gel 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 gel. Hadi göt olursun. Hadi bay bay. Allah'a emanet, göte mukalet hadi. Yok şey. Sen orada mısın hala?
Rokçum. Görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet. Götümü kalet, hadi ben gidiyorum. O kim amına? O kim lan? Şerefsiz beklet. Tövbe. Ananı burada durdum. Burada doğmaz olaydım.
Oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Çekilin. Çekil. Oğlum çekilsenize. Abilerine saygı duyun. Uçuyor. Allah senin anasının ağzı. Ananı. Kalkanım var. Şöyle geçebilir miyim? Bir şey. Ah. Tamam ya, yolumu biliyorum. Yolumu biliyorum abi.
Ben çok acılıyım.
Ölmez olayım. Çok acılıyım dedi. Önüme biri çıkarsa. Yürü yürü yürü. Görmedim o. O kelepçi. Ananı avradını. Ha götüme girecek. Arkamda mı? Arkamda çok pis geliyor. Arkamda. Şöyle yavaşça dönüyorum. Seni görmez olaydım. Lan! Arkadaşlar çok kötü. Yani dikkat edin. Sesinizi kısın. Ay. Amaç buradan kaçmak. Çıkış nerede onu bile bilmiyorum. Kadıköy mü? Tövbe tövbe. Oğlum kimse yok ki. Tek ben miyim lan? Yok yok be. Anasının ağzı ölmeye. Allah'a emanet. Ya anasının ağzı. Şey yapıyorlar bana.
Ben çok acılıyım.
Neresi? Allah kahretsin. Çık. Gel. Ananı.
Lan!
Hadi sen de gel birlikte oynayalım.
Lan kimle oynayacağım ben?
Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Anne! Git git. Git gelme. Öldüm ha. Gel sen de. Gel. Gel. Gelin. Ananı gel. Aa! Şerefsiz. Kaç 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 kaç. Kalkanım var gerizekalı. Vuramıyorum değil mi? Bunların hepsinden kurtarırsam like atıp abone olun. Allah'ım! Alttaki komşu vurdu. Birazdan ona çok güzel şeyler söyleyeceğim. Ya, ya Rabbi ya Resulallah. Lan! Ya anan suratımı nasıl göstereceğim ben şöyle. Şıp. Şımırta. Şımırta. Ne yapıyorum lan? Lan! Lan ne yapıyorum ben? Lan ben ne yapıyorum? Gerizekalı mıyım? Hepsini geri al, geri geri geri. Geliyorlar, gelecekler. Eh, kapa şunu. Heh, gidelim şöyle. Ah, şuraya, şuna gideceğiz. Tamam, nereye gideceğimizi buldum abi. Heh, tamam. Kemalistan mı? Ne alaka oğlum? Benim sakinleşmem gerek. Onları görürsem altıma ederim. Boz, ah, boss yok oluyor. Boss yok oluyor. Al ana. Yok, bir şey görmedim ya. Hoppa! Ananı! Ne bu? Ay! Götünün dibinde durdu. Boss nerede lan? Gel lan boss. Mega hacı ya. Aa, git. Tamam, şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ha. Aferin. Öyle dur orada. Öyle dur. Orada dur. Hele şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Git. Git, şaka yaptım, gel. Git git. Git. Gel. Hadi. Gelmiyor bu. Oyunu çektim. Gelemiyor mu lan? He. Anne! Bada.
Gitmez olaydım oraya. Şuradan yan yan bakacağım şimdi. Ne yapıyorlar oğlum? Selektör yapıyorum, gelsenize ama. Nerede oğlum bunlar? Görüyor musun bunları ya? Şaka yaptım ya. Git. Ya işte geliyor. Ya! Ya! Gibi ananı sikeyim. Şurada şarkı çalıyorum. Bomba mı olursun orada gerizekalı? Sokak Mortals. Ses tellerim acıdı ya. Ya anasın. Aha. Lan. Ya abi. Ya oğlum Allah aşkına oğlum taşı fırsalı fırlat mı geçiyorsunuz ya? Lan. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Bana ne takılıyorsun? Ha, tamam. Arkamda değilmiş. Yani korktum da arkamda değil. Ben niye göbüşümü görüyorum böyle ya? Aa! Allah kahretsin. Ananı.
Hayır,
Ananı ananı. Gel. Gel. Şakası yok, şakasız geliyorlar. Gel lan. Gel lan. Gel gel gel. Gelme. Lan bağırma bağırma. Görme, gördün mü beni? Ne görmedi. Tamam delirdim.
God is good. God is great.
Arkadaşım.
God is good.
Beni öldürmüyor. Neden? Allah Allah. Bir kere de ölürsem arkadaşlar video biter ha. Ölmemeye çalışacağım. Arkadaşlar kaç dakika oldu? on beş dakika olmuş oğlum ya. Dur. Ananın. Ölürsem video biter. Lan! What the? Lan ne oldu? What? Ay sen git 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 git. Ya gitsenize. Lafı dinlesenize. Kışkırtıyormuşum şimdi. Ölürsem video biter. Video bitiyor. Az önce ölmem sayılmadı arkadaşlar. Ne oldu?
God is good.
Ne ne, ne var orada?
God is good. God is great.
Tövbe.
God.
Yok ki. Allah Allah.
Portal moruk portal oyun baba parti kursan sana da herkes oyun.
Oğlum nereden geliyor ses? Bunlar buradaymış. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bitti. Sonraki Backrooms videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.